dört Nisan iki bin yirmi bir Pazar, ben Oktan Erdikmen. Avrupa'dan haberlere hoş geldiniz. Almanya'da Federal Sağlık Bakanı Jens Spahn aşı yaptıranlara bazı ayrıcalıklar tanınacağını söyledi. Bild am Sonntag gazetesine bir açıklama yaptı bakan ve her iki doz aşıyı da yaptıranlar gelecekte negatif test sonucu varmış gibi muamele görebilir dedi. Ön şartın ikinci aşılamadan sonra on dört gün geçmesi olduğunu belirtti. Çünkü araştırmalara göre aşıdan on beş gün sonra virüs bulaşma riski çok daha düşük oluyor. Aşı yaptıranların mağazalara ve kuaförlere test yaptırmadan girebilmesi, tatil dönüşü de karantinaya alınmamaları planlanıyor. Uygulamanın birkaç hafta içerisinde başlaması için hazırlıklar sürüyor. Yani eğer aşı yaptırdıysanız test ve karantina mecburiyeti olmadan tatile gidebileceksiniz. Hazırlıklar bu yönde. S P D'nin sağlık uzmanı Lauterbach da Sağlık Bakanı'na destek verdi. Veriler aşılanan kişilerin nadiren enfekte olduklarını ve bu durumda da virüsü başkalarına bulaştırmadıklarını gösteriyor dedi. Birkaç ay öncesine kadar tüm siyasetçiler koro halinde aşının zorunlu olmayacağını, aşı yaptıranlara da herhangi bir ayrıcalık tanınmayacağını söylüyorlardı. Bu durum ancak herkese aşı yaptırma imkanı sunulduktan sonra gerçekleşebilir diyorlardı. Ama ikinci dozu yaptıranların oranı henüz yüzde beşi ancak bulmuşken böyle bir düzenlemeyi hayata geçirmeye karar verdiler. Bu arada bu karar aşı yaptırmayanların seyahat edemeyecekleri anlamına da gelmiyor. Onlar da seyahat edebilecekler ancak test yaptırmaları gerekecek. Bazı durumlarda karantinaya girmeleri gerekecek. Şu anda Türkiye Almanya'dan gelenlere test yaptırıp gelenlere karantina uygulamıyor. Ama Almanya bazı eyaletler hariç Türkiye'den gelenlere karantina uyguluyor. Aşı yaptıranlar bundan da muaf olabilecekler. Ama önce kesin kararı, kesin açıklamayı beklemek lazım. Dereyi görmeden paçaları sıvamamak lazım. Almanya'daki yeni vaka sayısı ise on iki bin yüz doksan altı. Geçen hafta aynı güne göre beş bin düşüş var. Can kaybı altmış sekiz. Ancak Paskalya tatili nedeniyle bazı sağlık daireleri veri aktaramıyor. Tatil döneminde daha az test yapılıyor, daha az sonuç rapor ediliyor. Bu nedenle veriler hatalı olabilir. Yoğun bakımlardaki hasta sayısı da Şubat başından bu yana ilk kez dört bini geçti. Acil Tıp Derneği bu kişilerin yüzde elli beşinin de solunum cihazına bağlı olduğunu açıkladı. Dün Başbakan Merkel'in sert kapanma yanlısı olduğuna ilişkin haberler gündeme damga vurmuştu. Bugün de C S U lideri ve Bavyera Başbakanı Markus Söder kısa ve sert bir kapanmadan yana olduğunu söyledi. Bild'e yaptığı açıklamada böylelikle yeni vaka sayıları düşürülebilir, kısa ve tutarlı olmak Uzun süre ileri geri gitmekten daha iyidir dedi. İçişleri Bakanı Seehofer de ülke çapında tek tip kurallar getirilmesini istedi. Welt'e konuştu C S U'lu bakan. Halkta tek tip kural özlemi var. Federal bir yasa ile ortak kuralları belirleyelim dedi. Ünlü virolog Drosten sert kilitlenme çağrısını yineledi. Üçüncü dalgayı ancak sert bir kapanma ile durdurabiliriz. Kısmi kilitlenmeler virüsle baş etmeye yetmez dedi. Birçok şehirde ise sert tedbirler yavaş yavaş uygulanmaya başlıyor. Münih acil durum frenine bastı. Bugünden itibaren katı kurallar geçerli. Aynı haneden kişiler ek olarak ancak farklı haneden tek bir kişiyle görüşebilecek. yirmi ikiden sonra sokağa çıkmak yasak. Çok sayıda mağaza ise yeniden kapatılıyor. Bavyera Perakendeciler Birliği kilitlenme kararının kendileri için bir felaket olduğunu açıkladı. Diğer taraftan da protestolar sürüyor. Almanya'nın birçok şehrinde korona önlemlerine karşı mitingler düzenlendi. Stuttgart'taki gösteriye yaklaşık yirmi bin kişinin katıldığı açıklandı. Baden-Württemberg Sağlık Bakanı maske mesafe kurallarına uymayan göstericileri eleştirdi. Dün yaşananlar kurallara uygun hareket eden herkesin yüzüne bir tokat attı. Bu tip gösteriler toplum için büyük tehdit dedi. Göstericiler arasında imparatorluk vatandaşları da var, aşırı sağcı gruplar var. Bunlar federal cumhuriyeti tanımıyorlar. Kendilerine pasaport bastırmışlar. Hala imparatorluk döneminde yaşadıklarını zannediyorlar. Hildesheim şehrinde ise Diyanet Camisi'ne taşlı saldırı düzenlendi. Cami o esnada boş olduğu için kimse yaralanmadı. Dün de Hollanda'da bir cami kundaklanmıştı. Mecklenburg-Vorpommern eyaleti günübirlik tatil için eyalete gelen yüzlerce turisti geri çevirdi. Korona düzenlemeleri nedeniyle turistik seyahat mümkün değil. Geçerli bir sebebin olması lazım eyalete girebilmek için. Berlin'de ise mülteci yurtlarında aşı kampanyası başlatıldı. Buralarda çok daha yüksek oranda bir enfeksiyon riski görülüyor. Sokak Çocukları Vakfı kapanma döneminde aile içi şiddetin arttığını açıkladı. Evden kovulmalar nedeniyle sokakta kalan çocuk ve gençlerin sayısı ne yazık ki iki katına çıkmış. Çocuk Hakları Derneği de siyasetçilerin çocuklara getirilen kısıtlamalardan hiç bahsetmediğini belirtti. Avusturya'da Başbakan Kurz sırası gelince AstraZeneca aşısı olacağını söyledi. Daha Merkel'e bile sıra gelmedi. Kurz'a nasıl sıra gelsin? Avusturya Başbakanı henüz otuz dört yaşında, sıranın en sonlarında. Hollanda'da riskli bölgeler arasına girdi. Robert Koch Enstitüsü Paskalya'dan sonra bu ülkeyi de yüksek insidanslı ülkeler listesine aldığını açıkladı. Salı gününden itibaren Hollanda'dan Almanya'ya gelen herkes negatif bir test sonucu göstermek zorunda. İşe gidenler için bazı istisnalar uygulanabilecek. Bu konuda yetkili makamların açıklamalarını takip etmek lazım. Hollanda böylelikle Fransa, Çekya, Polonya gibi yüksek riskli bölge oldu. Ülkede Aralık ayından bu yana kapanma var. Akşamları sokağa çıkma kısıtlamaları uygulanıyor. Yine de vakalar durdurulamıyor.
İngiltere'de ise güvenlik güçlerinin yetkileri arttırılmak isteniyor. Bunun protesto hakkını kısıtlayacağı gerekçesiyle yirmi beş şehirde miting düzenledi vatandaşlar. Tasarıyla polislere eylemlerin bitme saatine karar verme yetkisi veriliyor. İsviçre'de de Saint Gallen şehrinde çok sayıda genç şehir merkezinde korona partisi yapmaya kalktı. Polis müdahale edince büyük olaylar çıktı. Irak Dışişleri Bakanı da İsviçre'ye geldi. Saddam Hüseyin'in İsviçre bankalarındaki paralarını geri istedi. Bunlara el konulmuştu. Saddam'ın yurt dışındaki bankalarda milyarlarca dolar parası olduğu tahmin ediliyor. Belçika'da ise vaka sayılarında biraz düşüş var. Brüksel'de bir trende parti yapan öğrenciler toplumun büyük tepkisini çekti. Mağazalarsa randevulu alışveriş uygulamasından şikayetçi. yüzde altmışa kadar ciro kaybı yaşandığı için bu düzenlemenin iptalini istiyorlar. Evet, haberler bunlardı. on beş sene önce bugün otuz dokuz yaşında üç çocuk babası büfe işleten bir insan. Kimseyle bir kavgası, alıp veremediği olmayan ekmeğinin peşinde bir aile babası Mehmet Kubaşık sadece ve sadece yabancı olduğu için ırkçı teröristler tarafından vurularak öldürüldü. Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun. Dortmund'da şimdi adı verilen meydanın yakınlarında bir büfesi vardı. Ailece işletiyorlardı. Büfeyi normalde kızı açacaktı. O gün babası açtı. Kızı geldiğinde babasını kanlar içinde bulacaktı. Sonra polisler geldiler, aileyi sorguya aldılar. Kürt kökenli olduğu için siyasi bir sebep olabilir mi diye sordular. Mafya olabilir mi diye sordular. Kara para, uyuşturucu, silah, hatta yasak aşk olabilir mi diye bile sordular. Tek bir şey düşünmediler. O da aşırı sağcı, ırkçı bir cinayet olma ihtimaliydi. Oysa görgü tanıkları olay yerinde neonaziye benzeyen kişiler gördüklerini söylemişlerdi. Polisler bunu dikkate almadı. Failleri aramak yerine Mehmet Kubaşık'ın çocuklarının, eşinin parmak izlerini aldılar. Evlerinde köpeklerle arama yaptılar. Katiller de ellerini kollarını sallayarak iki gün sonra Halit Yozgat'ı öldürecekleri Kassel'e gittiler. Halit Yozgat işlettiği internet kafede aynı silahla vurularak öldürüldüğü sırada olay yerinde bir de istihbarat ajanı vardı. Cinayetin ardından kaçtı. Deliller karartıldı. Dosyalar hakkında yüz yirmi sene gizlilik kararı alındı. Daha sonra Kassel valisi Lübke ırkçılar tarafından öldürülünce o ajan Kassel valiliğinde çalışıyordu. Türkler, Kürtler öldürülürken yüz yirmi sene olarak belirlenen dosyalardaki gizlilik kararı C D U'lu bir Alman vali öldürülünce otuz seneye düşürüldü ama yine de kaldırılmadı. Sıradan bir vatandaşı işlettiği büfede sadece göçmen kökenli olduğu için öldürülen bir devletin polisi katilleri yakalamak yerine kurbanın ailesinin evinde köpeklerle uyuşturucu arayan bir devletin bir başka vatandaşı iki gün sonra yine aynı iş yerinde aynı silahla katledilen bir devletin O esnada olay yerinde istihbarat teşkilatının bir ajanı olduğu ortaya çıkan bir devletin valisi evinin bahçesinde kafasına kurşun sıkılarak öldürülen bir devletin bunlardan daha büyük bir utancı olabilir mi? Bunlardan daha büyük bir rezalet, bunlardan daha büyük bir skandal olabilir mi? Demek var ki ısrarla gizleniyor ve biz bunların ne olduğunu ancak sorumlular öldükten sonra öğreneceğiz. Hoşça kalın.